Hareket kabiliyetini yitirmiş olan hastaların vücutlarında oluşabilecek yaraları önlemek için kullanılan ultra pozisyon veren havalı yatak, hastaya sağladığı kan dolaşımı sayesinde yatak yaralarından tam koruma sağlar. Hareketsiz olarak aynı pozisyonda yatan hastaların vücudunun yatağa temas eden noktalarında yatak yarası oluşabilmektedir. Yatak yaralarının oluşmaması için hastanın yatış pozisyonu değiştirilmeli ve vücudundaki kan dolaşımı arttırılmalıdır. Ultra pozisyon veren havalı yatak, kendi kendine pozisyon değiştiremeyen hastalar için veya hastayı sağa ve sola döndürmekte zorluk çeken hastaya bakan kişiler için üretilmiştir. Ultra pozisyon veren havalı yatak, 45 derece hastayı sağa ve sola çevirerek vücudunun sağ ve sol tarafındaki basıncı değiştirmeye yarayan otomatik pozisyon sistemli bir havalı yataktır. Ultra pozisyon veren havalı yatağın iç sisteminde bulunan borular sürekli olarak hava ile şişip sönerek hareket etmektedir. Boru hücreleri 12 santim yüksekliğinde ikinci katman boruları sayesinde 16 santimetreye kadar yükselebilmekte olup üçlü çalışma sistemine sahiptir. Her üçlü gruptan iki boru haznesi hava ile şişikken bir boru hücresi tam olarak şişmez. Sürekli olarak hava dolan borular değiştiğinden hastaların vücudunda kan akışı arttırılır ve vücutları rahatlamış olur. 45 derece pozisyonlu havalı yatağın iç sistemindeki hastanın kalça kısmına denk gelen 11 adet boru ventilasyon özelliğine sahiptir. Ventilasyon havalandırma özelliği sayesinde hastanın vücudu hava alarak vücuttaki bakterinin oluşumu ve enfeksiyonun artışı önlenir. Böylelikle vücuttaki yatak yaralarının iyileşmesi sağlanır. Ultra pozisyon veren havalı yatağın tercih sebebi otomatik pozisyon değiştirme özelliğinin olmasıdır. Hastaya müdahale edilmeden pozisyon değiştirildiğinden hasta rahatsız olmaz. Özellikle kilolu hastaların sağa ve sola çevrilmesi zor olduğundan hastaya bakan kişinin de iş yükünü hafifletir. Ultra pozisyon veren havalı yatak sayesinde hasta periyodik olarak sağa ve sola çevrilmiş olur. Böylelikle hastanın iç organları tembelleşmez. Ultra pozisyon veren havalı yatağın diğer pozisyonlu havalı yataklardan farkı kullanıcısına seçenek sunmasıdır. Kullanıcı isterse yatağın sağa veya sola 10'ar dakikalık aralıklarla pozisyon vermesini ayarlayabilir. İstenilirse yatağın kaç kez pozisyon tekrarı sağlayacağı da belirlenebilir. Bu özellikler sayesinde sağ veya sol tarafı felçli hastalara özel pozisyon verme programları ayarlanabilir. İstenilirse pozisyon değiştirme özelliği kapatılarak da kullanılabilir. Ultra pozisyon veren havalı yatakta CPR acil boşaltma sistemi vardır. CPR sayesinde hastaya kalp masajı yapmak gerekirse yatağın havası boşaltılarak düz bir zemin elde edilebilir.
Ultra pozisyon veren havalı yatağın üstünde hastayı destekleyen ve kaymayı önleyen koruma boruları vardır. Aynı şekilde yatağın alt katmanında da denge boruları mevcuttur. Ultra pozisyon veren havalı yatak hasta karyolası modellerine de uyum sağlar. 45 derece pozisyon veren havalı yatak, felçli ve yatağa bağımlı hastaların hayatını kolaylaştırmaktadır. Siz de hastanızı yatak yaralarından korumak, vücudunu rahatlatmak ve bakım kolaylığı sağlamak için ultra pozisyon veren havalı yatak modelini kullanabilirsiniz. Hastayı otomatik olarak sağa ve sola çevirebilen ultra pozisyon veren havalı yatak fiyatını öğrenmek ve sipariş vermek için Platin Yatak firmamızı arayabilirsiniz.